Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube Bilgi'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere efsane bir dizi film izleme uygulamasını ve bedava maç izleme uygulamasını göstereceğim. Arkadaşlar uygulamamızın adı RC TV. RC TV. Size küçük bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız daha fazla kanalıma abone olmayı ve videoları like atmayı unutmayın. Arkadaşlar birinci yapacaklarımız ilk önce filmleri, dizileri, her hafta film geliyor mu gelmiyor mu onları söyleyeceğim. Televizyon kanalları, TV kanalları, maç izleme kanalları ve indirilenler sekmesi güncelleniyor mu onları anlatacağım. Bu güncel sürümüdür şeyin, RC TV'nin arkadaşlar. Haberinize, bilginize, nasıl film indiriliyor, dizi indiriliyor, yüklendi mi, hafızaya mı yükleniyor, uygulamanın içinde mi kalıyor, yoksa dosyalara mı geliyor, onları hepsini anlatacağım arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle filmlere ve dizilere başlayalım. Arkadaşlar her 3 günde bir, yani 4-5 tane film atılıyor. Her gün neredeyse film atılıyor arkadaşlar. <clears throat> Uygulama bu yönden çok başarılı. Bakın bunlar bu hafta yoktu. Bunlar bu hafta gelmiş arkadaşlar. Bu üst sıra komple böyle buradan buraya kadar komple yeni gelmiş arkadaşlar. TV Pro açıyor mu açmıyor mu dersiniz de <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen bir deneyelim. Benim biraz internetim yavaş. Bakın böyle 720p, 1080p, 480p. Hemen şöyle bir 480p'ye basalım. Uygulama bu yönden de kaliteli. Benim severek izlediğim bir şey, yani filmlerimi izlediğim bir platform. Sizler de bilin istedim arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz hızında hiçbir sorun yok. İlerletelim. Gayet de hızlı bir uygulama. Ya inanmak istemeyenler için bir şey yapamıyoruz.
Pardon arkadaşlar, bir sıkıntı oluştu. Hemen onu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorunsuz dizilerde, filmlerde çalışmaktadır uygulamamız. Şimdi kanallara bakacağız arkadaşlar. Burada şeyleri açan, yani maç izleyeceğiniz maçları açan tek bir kanal var arkadaşlar. Bu her IP şeylerinde, IP film izleme uygulamalarında, dizi izleme uygulamalarında bulunmaktadır. Bakın, canlı maç izle arkadaşlar. Bu kesinlikle her kanalda şeyde olmalıdır. Bakalım şimdi buraya. <clears throat> Bakın, bugünkü oynayacak maçları gösteriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü oynayacak maçlar bunlar. Yani buraya gelip buraya bastığınızda tam vaktinde maça girmiş oluyorsunuz, izlemiş oluyorsunuz. Basketbol, tenis, özetleri ben yeni görüyorum. Fazla şey yapmıyorum, ben maçlarda girmiyorum genelde. Ama bakalım. Burada da bir sıkıntı oluştu galiba. Buraya girmiyor. Hemen şöyle geri gelelim. Burada maç yayınlarından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hemen şöyle bir TRT1, Star falan onları deneyelim. Kanalların ne hızlıkla açıyor, kanallar açılıyor mu, hepsine bakalım. Özellikle sinema kanallarına. <clears throat> Görüyorsunuz yukarıda hemen şurada canlı yazıyor. Pardon, yanlışlıkla çıktım. Şöyle tekrardan girelim. Benim internetim yazıyor arkadaşlar. 3 diş çektiğine bakmayın. Ama gerçekten internette bir sıkıntı var bizim. <clears throat> Şova bakalım. Belki de kanaldandır açılmama şeyi.
Evet, kanallardan galiba sinema izleme kanallarına bir bakalım arkadaşlar. Sizlerle beraber sinema kanalları da bulunmakta burada. Bein Spor, Bein Connect, Bein Movies, Star, Family. Bakın bir sürü kanal bulunmakta arkadaşlar. Masters Platin varmış, Premium, Türk Klasik, Sinema Aksiyon. Bunlara birazcık bakalım bir arkadaşlar.
Sizlere şimdiden büyük indirimlerin tarihlerini veriyorum. Not alın. 9, 10,
Şöyle bir bakalım, kontrollerini yapalım arkadaşlar. Ve bunlar açılıyor galiba. Geri saralım biraz. Evet, geri sarılmıyor ama hangi filmse biraz babalı bir filmmiş.
11, 12.
Kapat şu reklamı. Tık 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 tık. Sinema Aile, Sinema 1001, Sinema TV, Sinema 2, şöyle Sinema 1, Sinema 2'ye de bakalım arkadaşlar. Önemli olan zaten sinema kanalları ve maç kanalıdır. Arada arkadaşlar reklamlar geldiğinde kesinlikle reklamları izleyin. Neden reklamları izleyin arkadaşlar? Bu uygulamanın yapımcısı da arada bir reklam veriyor sizlere. Eğer reklam izlediğinizde bir gün boyunca bir daha reklam, pardon, 2 gün boyunca bir daha reklam çıkmıyor. Bu güncel versiyonu olduğu için geçen sürümlerde bir gün boyunca reklam çıkmıyordu. Şimdi 2 gün boyunca reklam çıkmıyor, haberinize. Evet arkadaşlar, sizlere anlatacaklarım bu kadardı zaten. Uygulama <clears throat> bir de pardon, pardon, çok pardon arkadaşlar. Bir de şunları sizlerin nasıl indireceğinizi onları hemen gösterelim. Burada indir butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada da reklam izliyorsunuz. Sıkıntı olabiliyor arkadaşlar yeni sürümünde. Eski sürümlerinde de sıkıntısız indiriyordu.
Ne gibi sıkıntı oluyor arkadaşlar? Burada kaliteleri ilk başta göstermiyor. Tekrar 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 tıklayın. Sonra çıkar yani. Öyle birkaç denemenizde illaki çıkacak arkadaşlar. Uygulama bu kadar sorunsuz çalışıyor. Her hafta yeni filmler şey yapıyor. Her gün
Herkese merhaba. Expert Option'la çevrim içi işlem yaparak para kazanıyorum.
her gün yeni filmler atıyor arkadaşlar uygulama. Ben severek izlediğim, benim severek dizi film izlediğim bir platform kendisi. Bu platform. Hepinize iyi seyirler diyorum arkadaşlar. Unutmayın kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu tarzda daha fazla uygulama tanıtımlı daha fazla video gelecektir.